ETGB nedir? ETGB, mikro ihracat kapsamında hızlı kargo veya posta yoluyla gönderilen ürünlerin gümrük işlemlerinde kullanılan elektronik beyanname türüdür. Geleneksel gümrük beyannamesi yerine daha hızlı ve basit bir şekilde ihracat yapılmasına imkan tanır. ETGB'nin temel özellikleri: Elektronik ortamda düzenlenir. Hızlı kargo operatörleri tarafından hazırlanır. 300 kilogram ağırlık ve güncel olarak 5000 euro değer sınırını geçmeyen gönderilerde kullanılır. Gümrük çıkış işlemleri tamamen hızlı kargo firması tarafından takip edilir. ETGB ile yapılabilen işlemler: Mikro ihracat, E-ticaret satışların yurt dışına gönderimi, Numune gönderimleri, Küçük paket ticareti, İade ürün gönderimleri. ETGB'nin avantajları: Gümrük müşaviri masrafı yoktur. İşlem süresi kısadır, bir gün içinde çıkış yapılabilir. KOBİ'ler ve e-ticaret satıcıları için idealdir. Devlet desteklerine başvururken ETGB çıktısı, ihracatın resmi kanıtı olarak kullanılır. ETGB belgesinde neler yer alır? Gönderen bilgileri, alıcı bilgileri, GTİP numarası, ürün tanımı ve miktarı, fatura bilgileri, çıkış gümrük idaresi, hızlı kargo operatörü bilgileri, beyan numarası. Kısaca özetle, ETGB mikro ihracatta kullanılan, hızlı kargo firmalarının düzenlediği elektronik gümrük beyannamesidir. Gönderilerin hızlı, pratik ve düşük maliyetle yurt dışına çıkmasını sağlar.